Merhabalar, ben ergoterapist Simge Golge. 15 Şubat Angelman Sendromu Farkındalık Günü için Angelman Sendromu, ergoterapi ve duyu bütünleme hakkında konuşmak için buradayım. Öncelikle ben Bilgi Üniversitesi Ergoterapi bölümünden 2019 yılında mezun oldum. O zamandan beri de yani yaklaşık olarak 1,5-2 senedir de kendi merkezimde görev yapıyorum. Bir seneye yakındır da Angelman sendromlu bir çocuğumla çalışıyorum. Ergoterapi nedir diye bahsetmek gerekirse ilk başta kişinin aslında sağlığını ve refahını güçlendirecek, hayata katılımını arttırmasını sağlayacak bir sağlık mesleği. 4 yıllık bir bölüm. Bu bölümden mezun olan kişiler çeşitli hastalıkları olan insanlarla çalışabiliyorlar ya da toplumdan dışlanmış insanlarla çalışabiliyorlar. Aslında 7'den 70'e herkesle çalışabilen bir bölüm. Ergoterapist ne yapıyor? Yani bir Angelman sendromunda ergoterapist ne yapıyor? Aslında hani en önemli konu bu sanırım bu konuşmada. Ergoterapist Angelman sendromu olan kişilerle onların günlük hayata katılımlarının arttırılması için çalışıyor. Yani bu doğduğundan aslında gelişim sürecindeki her aşamaya kadar çalışılabilecek bir alan. Çünkü farklı semptomlarla beraber seyreden bir hastalık. O yüzden de ergoterapi de bunun semptomların azaltılmasıyla alakalı çeşitli müdahalelerde bulunabiliyor. Ama en önemlileri aslında dediğim gibi kişinin günlük hayata katılımının arttırılması, kişinin gelebileceği en iyi seviyeye gelebilmesi bizim hedeflerimiz arasında. Ama bunlar yakın zamanlı hedefler, uzak zamanlı hedefler şeklinde aileyle birlikte çocuğun durumunu göz önünde bulundurularak sonrasında bu hedefler doğrultusunda ilerleniyor. Bunlar bazen işte bir kaşık çatal tutmak, kendi başına yemek yemek olabiliyor. Bazen tuvalete gidebilmek oluyor. Bazen sadece yürüyebilmek oluyor. Farklı farklı, yani her çocuğun her yaşına, her seviyesine göre tamamen değişebilen şeyler. Ergoterapi zaten kişi bazlı ilerleyen bir sağlık mesleği. Herkesin tamamen farklı yerlerde, sosyal çevrelerinde, kendi ev ortamında ya da işte aklınıza gelebilecek her şekilde değerlendirilip ondan sonrasında bir program oluşturulmasını esas alan bir şey. Aynı semptomlara sahip olan kişiler, aynı hastalığa sahip olan kişiler ya da aynı yaş grubunda olan kişiler için aynı süreçler seyredilmez hiçbir zaman ergoterapi seanslarında.
Çünkü kişi biriciktir ve onun etrafında gelişen olaylarla birlikte aslında ele almamız gerekir. Onun etrafındaki kişiler, kaldığı yer, gittiği okul gibi birçok etken söz konusu burada. Onun haricinde ergoterapist yine belli aralıklarla takip ederek Angelman sendromunda hayatında aslında yapabileceği şeylerin daha kısa sürede elde edebilmesi için uğraş veren bir sağlık kişisi aslında, sağlık adına çalışan bir kişi aslında. Daha sonrasında bu multidisipliner bir çalışmanın içinde olduğunda da yine aslında birçok etmeni bir arada bulundurduğunda çok daha hızlı ilerlenebilen bir alan. Çünkü işte bazen bir özel eğitimci diyor ki işte benim çocuğumla beraber hani kalem tutma çalışabilir misiniz? Çünkü işte biz farklı alanlara geçmek istiyoruz. Bazen bir kalem tutma çalışılabiliyor. Dengeyle alakalı vestibüler anlamda çalışılabiliyor. Proprioseptif anlamda çalışılabiliyor. Kaba motor beceriler için özellikle. Daha sonrasında işte konuşmayla alakalı oral bölgede olan hassasiyetler olabiliyor. Bunlarla alakalı çalışılabiliyor gibi birçok aslında eğitmenleriyle, işte terapistleriyle birlikte çalışılarak çocuğun en iyi haline getirilmeye çalışılması yolunda bizler de destek olan kişileriz. Peki pediatrik ergoterapi seansları nasıl ilerliyor? Yani hani çocuk olduğunda nasıl ilerliyoruz? Bunu sormak gerekirse de çocuklarla aslında biz oyun oynuyoruz. Yani hani burada yapılandırılmış bir ortamda hayatın bir akışını yansıtmaya çalışıyoruz. Bazen işte bu bir engel olabiliyor önümüzdeki. Bazen farklı farklı şeyler olabiliyor. Bazen sesler giriyor işin içine, bazen işte dokunsal bir sürü şey girebiliyor gibi düşünebilirsiniz. Burada hayatın bir provasını yapıyoruz aslında. Bu giyinmesinden yemek yemesine kadar uzanan bir süreç. İşte koşmasından şarkı söylemesine belki sonrasında ya da işte bir müzik aleti belki çalabilmesine, belki işte tuvalete gidemiyorsa tuvalete gitmesine. Hepsinin aslında burada provalarını yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz oyunla birlikte. Çünkü çocukların en alıcı olduğu yer kesinlikle oyun. Onunla birlikte öğreniyorlar çoğu şeyi. Bu yüzden de biz oyunu kullanıyoruz. Ve pediatrik ergoterapi seanslarında da duyu bütünlemeden yararlanıyoruz. Duyu bütünleme nedir diye kısaca bahsetmek gerekirse aslında yeni bir terapi yaklaşımı diye söyleyebilirim. 1963 yılında Ayres tarafından bulunuyor. Çocuklardaki farklılıkları gözlemleyen ergoterapist bunun ne olabileceği hakkında çalışmalar yapmaya başlıyor ve hani çok çok uzun süreli bir terapi yaklaşımı değil. Ergoterapistler de yine şu dönemde de halen bu yaklaşımı kullanarak aslında bizim temelinde oluşturduğumuz bütün girdilerin işlemlenmesinin doğru bir şekilde yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yani eğer biz bu girdileri doğru işlemleyemiyorsak ya da bir takım hassasiyetlerimiz varsa ya da çok fazla uyarana maruz kalmak istiyorsak bunların düzenlenip doğru bir şekilde kanalize edilip yapılmak istenen aktiviteye daha sonrasında o aktivitenin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu yüzden aslında duyu bütünlemeyi ergoterapistler çok sıklıkla kullanıyorlar. Temelimiz olmadığında diğerleri de biraz sallantıda kalıyor diye düşünebilirsiniz aslında gelen diğer şeyler. Çünkü takdir edersiniz ki işte seslerden rahatsız olan bir çocukla bir aslında konuşma terapistinin bile çalışabilmesi bazen zor olabiliyor. Ya da dengeyle alakalı vestibüler ve proprioseptif sistemle ilgili sıkıntıları olan çocuklarla çalışıldığında yine yürüme ve kaba motor aktiviteler ya da ince motor aktivitelerde sıkıntılar yaşayabiliyoruz, dikkat sorunları yaşayabiliyoruz gibi. O yüzden temelde yatan problemler için aslında biz duyu bütünlemeyi kullanıyoruz. Yani pediatrik ergoterapi seanslarının tümünde duyu bütünlemeyi kullanmıyoruz ama sıklıkla da başvuruyoruz. Böyle düşünebilirsiniz. Peki Angelman sendromunda bu iki, aslında iki diye ayırmak da istemiyorum ama pediatrik ergoterapi ve işte duyu bütünleme anlamında yapılan şeyler nedir genel olarak? Bunlardan bahsetmek gerekirse de genel anlamda mesela benim gözlemlediğim ve işte yapılan çalışmalara baktığım zaman praksi becerileri dediğimiz işte motor planlama becerilerinde sıkıntılar olabiliyor ya da yürümeyle alakalı sıkıntılar olabiliyor. Aslında bunların zamanından fazla daha uzun sürede olmasının bazen sebeplerinden biri de duysal anlamda yaşanan sıkıntılar. Yani bazen işte bir yüzeye dokunmak bile onları rahatsız edebiliyor ya da vestibüler anlamda anne sıkıntı yaşadıklarında anneyle kalmak istiyorlar, bağımsızlıkları daha az olabiliyor gibi. Ya da interoception dediğimiz içeriden gelen uyaranları doğru kanalize edemeyebiliyorlar ve bunun sonucunda tuvalet eğitiminde sıkıntılar yaşanabiliyor. Ya da işte el becerileri, ince motor becerilerde sıkıntılar olabiliyor, kendi kendilerine yemek yiyemeyebiliyorlar gibi. Aslında hayatın birçok alanında desteklenmeye ihtiyaç duyabiliyorlar. Ama bu tamamen her çocukta birbirinden farklı ilerliyor süreçler.
Bazı çocuklarda işte hassasiyet olabiliyorken bazı çocuklarımızda işlemlemeyle alakalı sıkıntılar olabiliyor. Onları doğru işlemleyemiyor. Dışarıdan gelen ya da içeriden gelen uyaranları doğru işlemleyemedikleri için aslında bu tarz sıkıntılar olabiliyor. O yüzden hani en temelinde olduğu için de bu tarz şeylerin önemi büyük gerçekten. Hani ben bir Angelman sendromlunun bu terapi süreçlerinde, bu eğitim süreçlerinde ergoterapinin de olması gerektiğini düşünüyorum. Bu araştırmalarda tabii ki sürdükçe Angelman sendromu çok nadir görülen bir hastalık, bir sendrom. Bu Angelman sendromunun az görülmesi, Türkiye'de ergoterapistlerin az olmasıyla birlikte aslında kısıtlı bir elimizde veri var. Evet, dünyada hani bunları takip edebiliyoruz belki az da olsa ama şu an Türkiye açısından konuşmak gerekirse kısıtlı bir veri var. Fakat gören ergoterapi alan aileler ya da duyu bütünleme terapisini gerçekten alabilen ailelerle görüşüldüğü zaman bunların faydalarını daha güzel bir şekilde zaten görebiliyorlar onlar da. Uzun soluklu bir süreç oluyor maalesef ki. Ama en azından hani yaptığımız çalışmalarla bu multidisipliner çalışmada daha iyi seviyelere gelmesinde bizler de destek olmuş oluyoruz. Kişilerin bireyselleşmesini aslında arttırmaya çalıştığımız bu terapi yönteminde de Angelman sendromuyla güzel yollar kat edebiliyoruz. Bu yüzden hem bu konuşmayı yapabilme fırsatı verdiğiniz için hem de böyle bir farkındalık gününde daha geniş kitlelere de seslenebilmeyi hedeflediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma da, kendi gözlemlediğim güzel kızım adımına da. O yüzden umarım daha daha güzel günlerde, daha da farkındalığımızın arttığı, yeni yöntemlerin bulunduğu, yeni terapiler, yeni tedavilerle birlikte çok daha iyi şartlara gelebilen çocuklarımızla birlikte de bunları yapabilmek, daha sonrasında onların da katılımlarını sağlamak benim kendi şahsi adıma en büyük hedeflerimden birisi. Umarım o güzel günlerde de tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.